F bir Haberler'den herkese merhabalar. Takımların iki bin yirmi dörde dair gelişmelerini konuşacağımız programımız başlıyor. Aston Martin ile başlayalım. Aston Martin iki bin yirmi dörde dair tüm pistlerde güçlü olabilecek bir araç tasarlıyor. Araç hakkında konuşan Tom, arka kanat ve ön kanatta değişim yapacaklarını belirtti. Gelecek sene içinde taban seviyesi daha yüksek olduğu için sık sık parça değiştirmeden araçtan en yüksek verimi almaya çalışacaklarını da belirtti. Aston Martin sezon içi gelişimde oldukça geride kalmıştı fakat takım iki bin yirmi dörde dair ümitlerini koruyor. Bakalım Aston Martin iki bin yirmi dörtte ne yapacak? Mercedes iki bin yirmi dört aracında tamamen yeni bir konsepte geçecek. iki bin yirmi üç aracından hiç memnun olmayan Mercedes'te Toto Wolff, şasinin düzenini, ağırlık dağılımını ve hava akışını tamamen değiştireceklerini söyledi. Toto Wolff ayrıca iki bin yirmi dört aracı için oldukça risk aldıklarını da söyledi. Neredeyse tüm parçaları değiştireceklerini söyleyen Toto Wolff asla pes etmeyeceklerini belirtti. Ferrari bir süredir iki bin yirmi üç aracına değil iki bin yirmi dört aracına odaklanıyordu. iki bin yirmi üç aracını tasarlarken Sainz'ın geri bildirimlerine daha çok önem veren takım iki bin yirmi dörtte bu kararını değiştirdi. Gelen bilgilere göre Ferrari iki bin yirmi dört aracına liderlik etmesi için Charles Leclerc'e güvendi. Charles Leclerc'in Japonya'dan bu yana da takımın teknik yaklaşımından oldukça memnun olduğu iddia ediliyor. Yani buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Ferrari Binotto döneminin aksine Leclerc'i tekrardan lider olarak görüyor. Buradan McLaren'e geçelim. McLaren Temmuz ayından itibaren iki bin yirmi dört aracı üzerine çalışmaya başladı. Takım bu sezonun tamamında Toyota'nın rüzgar tünelini kullandı. Yeni rüzgar tünelini tam randımanıyla kullanmadılar. Andrea Stella aracın sürülebilirliğini arttırmak için çalıştıklarını söyledi. Ayrıca takım patronu Andrea Stella aerodinamik performansın stabil olması için süspansiyonun çok önemli olduğunu ve iki bin yirmi dört için süspansiyona çok önem vereceklerini açıkladı. McLaren iki bin yirmi üç sezonunda düşük yere basma gücü gerektiren pistlerde çok zorlanmıştı. Takım yeni getireceği araçla gelecek sezon bu duruma tekrardan düşmek istemiyor. Alpha Tauri gelecek sezondan itibaren Red Bull'un konseptine daha fazla entegre olacak. Takım bu sezon son getirdiği taban güncellemesinden de oldukça memnun kaldı. Yani bu sezonun aksine gelecek sezon çok daha iyi bir Alpha Tauri'yi izleme ihtimalimiz var. Alpha Tauri'den Red Bull'a geçelim. Red Bull iki bin yirmi dört aracı için çok uzun süredir çalışıyor. Red Bull Teknik Direktörü Pierre Waché iki bin yirmi üç aracında bir alanda başarısız olduklarını söyledi. O da aracın Max ve Checo'nun birlikte rahat şekilde sürecekleri bir aracın olmamasıymış. Takım iki bin yirmi dörtte aynı anda iki sürücüsüne de uyacak bir araç yapmayı hedefliyor.
Buradan Haas'a geçelim. Haas iki bin yirmi dört aracı için oldukça ümitsiz. Takım iki bin yirmi üç aracına getirdikleri güncellemeleri çalıştıramadı. Yani kısacası Haas iki bin yirmi dörde adeta düzgün veri olmadan bir giriş yapacak. Takımın geleceği oldukça karanlık gözüküyor. Haas'tan sezonun bir diğer kötü takımı Sauber'e geçelim. Valtteri Bottas Sauber'in iki bin yirmi dörtte yeni fikirlere ve tasarımlara sahip bir araç hazırladıklarını söyledi. Valtteri Bottas tamamen yeni olacak bu araçtan ümitli olduğunu belirtti. Buradan da son sezonun hayal kırıklığı yaratan takımı Alpine'e geçelim. Alpine iki bin yirmi dört aracına dair tasarımlarını Eylül ayından beri Esteban Ocon'a simülatörde kullandırıyor. Renault yönetimi iki bin yirmi üç sezonundan memnun kalmış. İki podyum onlar için yeterliymiş. Alpine takımı iki bin yirmi dörtte de muhtemelen iki bin yirmi üçe benzer bir sezon geçirecek. Williams'a geçelim. Williams'a dair elimizde çok fazla veri yok ama Alex Albon iki bin yirmi dört aracı için heyecanlı olduğunu ve simülatörde de kendisini hızlı hissettirdiğini söyledi. iki bin yirmi dörde dair gelişmeler bu kadar. Yeni gelişmeler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.